Endometriozisiniz veya çikolata kistiniz var ve hamile kaldıysanız. Endometrioz vakaları gebe kalmakta bazen güçlük yaşayabiliyor. Bazen ameliyat sonrası doğal yoldan gebelikler, bazen hiçbir tedavi görmeden kendinden gelen gebelikler, bazen de tüp bebek tedavileri sonrasında gebeliğe ulaşmak mümkün olabiliyor. Endometrioz vakalarında yaklaşık yüzde elli vaka kişilerin yarısı bize tedaviye başvurduktan sonra bebek sahibi olabiliyor. O yüzden bunun kısırlıkla ilişkisi çok yüksek oranda. Endometriozis vakalarında bebek isteği gerçekleştiğinde ve kişi gebe kaldığında da gene kendinde soru işaretleri olabiliyor. Acaba bu hastalık bebekle ilgili bir sıkıntı çıkarır mı? Gebeliğimi olumsuz etkiler mi diye. Bu hastalık gebelik döneminde baskılanıyor. Hiçbir problem çıkmayacağını garanti etmek mümkün değil ama yaşanacak problemlerin veya da gebelik öncesi yaşanan ağrıların giderileceğinden emin olabilirsiniz. Genellikle ağrı ile ilgili veya bebeği etkileyecek herhangi bir problem olmuyor. Gebelik sonrası emzirme döneminde de gene hormonal denge değiştiği için bu hastalık gene baskılanarak devam ediyor. Emzirme bittikten sonra şikayetlerinizin geri dönmesi çok mümkündür. Yapılan araştırmalarda endometriozis vakalarında yaklaşık iki yıllık süreyi doldurduktan sonra doğum sonrasında tedavi ihtiyacının çok yüksek oranda geri döndüğü söyleniyor. O yüzden endometriozisiniz var ve gebe kalıyorsanız çok fazla korkmayın. Emzirmeniz bittikten sonra da sonra tekrar tedavi almak için mutlaka doktorunuza başvurun.